Hülya! Hayatımın aşkı Hülya, kocan geldi kapına.
Aldın aklımı Cengiz. Melike nerede?
Melike gelir o ya. Üf, of. Bu ne kız böyle ha? En sevdiğimi giymişsin.
Beğendin mi?
Transparan kalite, dantel. Al bakalım şunu.
Aa, bunlar ne Cengiz?
Balık. Tavada çevirirsin artık.
Allah Allah, hayırdır Cengiz Bey? Hangi dağda hangi kurt öldü acaba? Sen eve eli kolu dolu gelir miydin? Kız bunu alacak parayı nereden buldun?
Ya işte anlatırım sonra, oldu işler.
Anlat şimdi.
Tuttu tuttu. Kupon tuttu. Şansın yaver gitti işte bu sefer. Ne olacak ki?
Senin şansın başka bir şeyde yaver gitmiş olmasın sakın.
Senin şansın var kimseye ya. Ne diyorsun kız sen? Ha? Canımı sıkma, benim keyfim yerinde. Şu balıkları yiyelim, keyfimiz kalsın.
Ben anladım anlayacağımı, ben anladım.
Ne oluyor ya yine? Ne oluyor? Neyi anladın?
Sen Berrin'den aldın parayı değil mi?
Ne parası Cengiz? Ne diyor bu? Berrin kim ya?
Berrin kim? Hiç öyle saf ayaklarına yatma anne. Hiç öyle saf ayaklarına yatma. Berrin kim biliyor musun? Melike'nin kızını sattığınız Berrin Aksoy. Gerisini de sahtekar kocan anlatsın.
Lan ne biçim konuşuyorsun sen kız?
Kızım doğru konuş şu babanla.
Allah Allah! Az bile söylüyorum be.
Bana bak, sen fazla oluyorsun ama ha.
Cengiz bağırma. Allah aşkına bağırma. Annem uyuyor ya.
Lan başlatma şimdi arana da sana da. Ölemedi gitti şu karı, kaldı başımıza be.
Ha, ölemedi gitti, ölemedi gitti. Maaşını almayı biliyorsun ama.
Bana bak, kemiklerini kırarım senin ha.
Kırsana kemiklerimi.
Kes lan sesini.
Kırsana kemiklerimi.
Kemiklerini kırarım senin.
Kırsana kemiklerimi.
Lan
Yapma!
Kırsana kemiklerimi.
lan öldürürüm, lan öldürürüm.
Kır, kır.
Sakın!
Kimse benim kızıma dokunamaz.
Baldız, yanlış anladın. Yani yanlış anlıyorsun şu anda. Sakin ol, yanlış anladın.
Yo, hiç de yanlış falan anlamadı. Devirelim mi masayı? Ne dersiniz?
Hazal kızım dur şimdi, dur. Baldız, bunların hepsi benim suçum. Vallahi benim suçum, billahi benim suçum. Çok özür dilerim. Eşeklik yaptım, hayvanlık yaptım, tamam mı? Balık aldım, balık var. Vallahi balık var. Şimdi Hülya onu çok güzel pişirir. Sofraya otururuz, güzelce ağız tadıyla bir yemek yeriz böyle huzurla. Tamam ha? Ne diyorsun Hülya?
Tabii tabii canım, böyle çok saçma oldu yani şimdi.
Siz ne halt yiyorsanız yiyin, ben dışarı çıkıyorum.
Hiçbir yere çıkmıyorsun Hazal. Odana git kızım, ben geliyorum hadi.
Anne bir şey söyle.
Senin annen benim kızım. Odana git, geliyorum hadi.
Anne bir şey söyle.
Hazal, yavrum odana gider misin lütfen? Hadi anneciğim. Hadi. Siz böyle mi büyüttünüz benim kızımı abla? Böyle döverek, korkutarak mı büyüttünüz?
Sen şaka mısın Melike ya? Ha? Bak ne diyor prenses kızın anne. Gerçekten Melike ya. Ben senden mi öğreneceğim nasıl çocuk büyüteceğimi? Sen 20 sene sonra hapisten çıkacaksın. Benim evime geleceksin. 2 günde Hazal'a annelik yapacaksın, öyle mi?
Yaparım abla.
Yaparsın. Kolaydı çünkü. Ya sen geldiğinden beri, sen bu eve geldiğinden beri benim huzurum bitti be.
Ben bu evden giderken de bu evin huzuru yoktu abla. Kocan hiç değişmemiş.
Öyle mi Melike Hanım? Benim hiç değilse başımın üstünde öyle veya böyle kapı gibi kocam var be. Ben senin gibi kocamı bıçaklamadım. Üzerine de 20 sene hapis yatmadım.
Sen de hiç değişmemişsin. Hazal. İyi misin yavrum? Ha? İyi misin annem?
Dokundurmam. Bundan sonra dokundurtmam sana. Bak bakayım bana. Gözümün içine bak. İyi misin? Kuzum. Bak. O adam. Enişten. Daha önce de böyle dövdü mü seni?
Ya tamam, niye soruyorsun ki sen şimdi bunları ya? Geçti gitti, kapandı konu işte.
Olmaz. Kapanmadı. Bak kapandı deme Hazal. Bana bak. Eğer ben aranıza girmeseydim vuracaktı sana. Doğruyu söyle bana. Daha önce de böyle bir şey oldu mu?
Ya tamam ama duygusala bağladım, bunalttın beni. Bitti diyorum, kapandı konu.
Kuzum. Üzmüşler seni belli ki. Eziyet etmişler. Ben buradayım artık.
Ya sen kocanı öldürmüşsün. Üstüne bir de 20 yıl hapis yatmışsın. Burada gelip bana sana eziyet etmişler mi diyorsun?
Hazal, ben babanı öldürmedim. Öldürmedim. Bir dinle beni, kurban olayım dinle. İspat edemedim ama öldürmedim.
Ya sen tam bir drama queensin ya. Hadi çık.
Dinle beni Hazal.
Rahat bırak beni. Beni rahat bırak.
Dinle beni.
Çık, beni rahat bırak. Çık.
Hazal.
Çık. Çık dedim.
Hazal.
Çık. Çık.
Hazal. Bir dinle ne olur. Bir dinle, bir dinle. Ben öldürmedim.
Ne konuştunuz Melike'yle?
Sana ne?
Bak öyle abuk subuk cevap verme bana. Elimin tersiyle bir tane çarparım. Rezil.
Rezil. Benim rezil öyle mi? Oyuncağınız Hazal. Ya kadın geldi. 2 günde senin yapamadığını yaptı be. Dağ gibi durdu o adamın karşısında. Dağ gibi durdu ama sen korkaksın, korkak. Senin kardeşin katil matil ama yürekliymiş. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Kızım, yavrum, babacığım. Yanlış anladın sen bazı şeyleri biliyorsun değil mi? Ne bu böyle sinirli sinirli hareketler yapıyorsun ya? Halledeceğim ben ya. Niye acele ediyorsun bu kadar sen? Ha?
Sen hiçbir şeyi halletme, tamam mı? Ben senden hiçbir şey istemiyorum.
Kızım bir dur. Bak şimdi.
İstemiyorum dedim. İstemiyorum.
Tamam be. Canıma minnet.
Canına minnet.